Herkese merhaba arkadaşlar, ben Orhan ve bugün sizlerle yepyeni bir karşısında bugün sizlerle birlikte arkadaşlar tapınakta, Erangel'da ya da herhangi bir tapınakta olan bug'u göstereceğim eğer gösterebilirsem. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız like atmayı unutmayın. İnanılmaz bir bug, eğer olursa yapabilirsem inanılmaz bir bug inşallah gösterebilirim. Zaten önceki bir videomda göstermiştim. Takımca girdim çünkü bu videoda bayılmam lazım. Evet. Tapınakla birlikte yukarı çıkıp bayılmam lazım arkadaşlar. Sonra göstereceğim size neler olduğunu. Neyse şimdi videomuza geçelim. Tamamdır, bayağı içine girdik şu an. Nerede kaldım ben ya? İçine içine içine. Koş. Hadi bismillah hadi. Hangi saklansak? Adam burada, adam burada. Burada burada silah al. Gel gel, burada var. Al al buradan silah al. Gel buraya, kimse gelemiyor gel. Anca kapıdan girebilir. Gel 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 gel. Beni duymuyor galiba. Mermisi yok lan bunun. Hadi kaç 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 kaç. Mermim çok az ya. Mermim çok az, mermim. Mermi lazım acil. Aga nasıl kastı ya. Bundan alacağız. Tamam. Tamam buldum. Sarı bezi. Kullanalım abi. Yapacak bir şey yok arkadaşlar, kullanıyorum. Haydi bismillah. Kanka canını fulle, canını fulle. Canını fulle. Aşağıda adam var mı? Ses versen, aşağıda adam var mı? Arkadaşlar iyi temizledik gibi oldu. Bir şeyler oldu ama tam anlayamadım. Burada bir şey yok. Ben şey bulacağım. İçecek bulmam lazım acilen. Şuradaki adamı öldürmüştüm, ondan bir şeyler. Bir dakika sonra kalkacak. Bayılmam lazım yukarıda. Onun için kendime bomba atacağım. Ama ondan önce şey almam lazım ya. Burada saklanmış insanlar olabilir. %100 vardır.
Acilen şey yapmam lazım. Bak bak bak. Ah. Bizim adam bayıldı. Salak şov yapacağım derken bayıldı ya. Nerede? Oğlum bu inmiş mi yere, ne yapmış? Ben yukarı gideceğim. Yukarı gidip saklanacağım ben. Ben yukarı gidip saklanacağım. Kurtaramam kanka, kusura bakma. Yukarı gidip saklansam daha iyi yani. Neyi kurtarayım ki? Böyleydi galiba. Haydi bismillah. Bayılmayacağım ya, o bana koyuyor ya. O kadar uğraştık bayılmak için. Adam aşağı indi salak. Ne yapıyor lan bu? Hadi abicim. Bir tane daha var galiba bundan. Tam bilmiyorum ama. Bunun arkadaşı falan var mı acaba? Bir ses duydum gibi geldi. Yok galiba ya. Neyse bir bakalım. Enerji şeyin yoksa boş yapma ya. Hiçbir şeysi yok ya. Yukarı çıkmak için saklanmış akşama kadar ya. Ben buradan şimdi canımı nasıl fullleyip de şey yapabilirim ki? Bayılmayacağım. Çünkü hiç bir takım arkadaşım kalmadı. Arkadaşlar ben size en iyisi önceden çektiğim bir tane videoyu gösteriyorum. Şu dakika itibariyle gösteriyorum nasıl bir şey olduğunu. Görün. Gördünüz değil mi? İşte böyle bir şey. Şunu da çevirelim abi. Tamam doğru. Biraz da alta mı? Al abi al. Kardeşler 8 al. Tamam. Canımızı fullleyelim. Hiçbir şeyimiz yok. Enerji çiçeği yok ya olay yerinde. Hiç göz şey dürbünümüz bile yok ya. Tek başımıza takılıyoruz böyle. Bu adamlar birbiriyle çatışıyor galiba. Aynen.
Ben kimseyi göremiyorum. Kırmızı alandayım lan. Ha, bana bir şey olur mu acaba kırmızı alanda? Bulmacaları tek tek çözmeye çalışsak. Ben bunu bilmiyorum nasıl bir şey. Sürüngen. Kedi. Hayır. Bu olmayacak. Bu kedi şey olacak. Neyse, al. Buradan başlayalım. Ben anladım ne olduğunu da. Olmuyor. Yılan oluyor. O zaman bunu yapalım. Kedi, ilk ikinci kedi açılacak. Üçüncü bu. Hayır, üçüncü şey açılacak. Tamam. 1 2 3 4. Tamamdır. Kolaydı bu da. Şuradaki şeylerden anlaşılmış. Ya abi ben ne yapayım bunları ya? Neyse arkadaşlar dışarı çıkıp bakalım enerji çiçeği mi diyeceğiz? Firavun laneti geliyor lan. Bir dakika, Firavun laneti geliyor. Nerede? Direkt drop'a indim lan. İnşallah biri yoktur. Haydi bismillah. Hadi gidiyorum. Magnum mermisi aldık mı? Bu kadar mı Magnum mermisi? Allah Allah. Bu kadar az mı ya? Çok bir şey de çıkmadı ki içinden. 3 level şey kask çıktı sadece. Neyse arkadaşlar buradan kaçış. Topuk, acil topuk. Şeylerde kimse yoktu galiba. Az korktum. Lazerle olmaz bu işler. Ben birkaç eve gideyim. Enerji içeceği alırsam bu maçı kazanabilirim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Motor patladı arabanın da ondan bir inem dedim. Arabanın motor patladı birader ya. Araba hararet yaptı, motor patladı ya. Helikopter mi inmişler lan? Allah'ım tövbe yarabbim. Bu oyuncular değişik bu ya. Evet. Bu takımı bu tarafın oyuncuları bir değişik be kardeşim. Helikopter indirmiş. Adam sahaya helikopter indirmiş. Böyle bir şey yok ya. Kafayı yemiş bunlar kardeşim. Bunlar insan değil ya.
Kardeşim öğlen namazı kaç rekat? Onu söyleyecek olan var mı? Öğlen namazı kaç rekat kardeşim? Yanlış söyleyeni içeri alacağım Azrail olarak. Aha durun, pinge bak. Vurdum birine arkadaşlar. Öğle namazı kaç rekat? Yanlış cevaplama kardeşim bir daha. Şurada bir daha yanlış cevaplamayın yani. Bu ayıp yani. Oo, öğle namazı kaç rekat? Kaç rekat lan? Uzaya doğru bomba fırlatıyormuş gibi hissediyorum kendimi. Arkadaşlar ben şu an ölüme gidiyorum bildiğiniz. Sis bombası manyağı yaptılar ortalığı ya. Kafayı yemiş bunlar ya. Öğle namazı kaç rekat ya? Öğle namazı kaç rekat kardeşim? Bunu bilemeyecek kadar cahil insanlar var arkadaşlar. Bakın bilemediler. <laughs> Nereye gittiler? Öbür dünyaya kardeşim. Ya. İşte öğle namazının kaç rekat olduğunu bilmemek böyle şeylere yol açabilir arkadaşlar. Ben size dedim ama. Dedim, öğle namazı kaç rekat? Bileceksin abi bunları. Bunları. Aa, ölüyorum. Allah'ım ölüyorum Allah'ım. Allah'ım ölüyorum. Allah'ım ölüyorum Allah'ım. Dur dur. Sakin olalım, sakin olalım. Hayattayız. 6x alalım, 6x alalım. 6x alalım. 2x bırak abicim. 6x al. Helal olsun. Ben ölüyorum arkadaşlar bu arada. İlk yardım kiti kullanalım. Yürüyerek gidelim. Yürüyerek. Sakin sakin. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Tamam, çıkarız buradan. Alanın bir dahaki alan uzaya vermiş arkadaşlar. Sağ olsun oyun. Bize oynuyor. Oyun bize oynuyor arkadaşlar. Bir şey yok. Oyun bize oynuyor. Allah'ım yetişebilirim, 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 yetişebilirim. Tamam yetiştik. Bir sağlık çantası atayım ben. İnşallah vurulmayız sağdan soldan da. Gidelim buradan çünkü artık. Bir adrenalin gazı içelim arkadaşlar. Buradan çıkabilirsek. Çünkü karşı takım üçlü ya da dörtlü olması lazım. Ben zaten ikinci oldum şu an garanti. Galiba. Çünkü karşı takım bayağı bir insan dolu arkadaşlar. Şu an şu tarafta. Beni avlamaya çalışıyorlar. Drop'un olduğu yerlere doğru. Ben de buradan gitmeye çalışacağım ama çok zor yani. Şu andan itibaren ikinci olursam kızmayın. Zaten öyleyim yani şu andan itibaren. Çünkü yapabilecek hiçbir şeyim yok ya. Arabayı alıp adamların üstüne sürsem adamlar tat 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 dağıtacak.
O da merak konusu ya. Eğer ben neyse kardeşim. Aa, başka bir kişi daha var. Öbür adam da gördü benim burada olduğumu. Şimdi oyun aralığı daranacak. Benim buradan çıkmam lazım. Bir bundan daha içelim. 10 saniye var. Bu adam benim arkamdan dolaşmazsa biz bunları alırız. Yani can. Vurdum birine. Oğlum bunlar üçü. Beni alacaklar, beni alacaklar. Şu an 1 vs takım kaldık. O zaman şov başlasın. Dermişim arkadaşlar. Şaka yaptım. Ne şov ya? Adamlar profesyonel çıktı ya. Abi adamlar profesyonel çıktı. Adamlar profesyonel çıktı. Aha bir kişi daha var lan. Oyun dışı. Oyun dışı bir kişi daha çıktı. Bir dakika, bir dakika, bir dakika arkadaşlar. Bu ipneyi ben görmedim ya. İpne şerefsiz. Kase atacak. Ben 1 vs takım almışım, o birinci olacak. Sen bekle, sen bekle. Sen bekle aslanım. Seni buradan doğduğuna pişman etmezsem ben Orhan değilim yani. Neyin var elinde?
Of, var bir şeyler bunda da. Hadi. Sen bittin oğlum. Sen benim hakkımı almaya çalışırsın ha. Sen benim hakkımı alamazsın dostum. Sen benim hakkımı alamazsın. Yeah, selamlar buradan. Yedim size. Takımları yok ede ede geldik oraya kadar. Hepsinin içinden geçtik. 29,5 dakika boyunca savaştık. İçinden geçtik. Geçtik. 2-3 tane takım yok edeyim. Gel sen tek başına beni al. Win. Hehe, nah var sana. Pis pusmuş orada arkadaşlar. Ben öldüreceğim de o da gelmiş benim yarı canla beni öldürecek ya. Olur mu? Olur mu öyle şey? Ulan oğlum biz nasıl oyun oynadık lan? Nerelerden nereye geldik? Level upgrade, level 10 gelmiş bir şeyler diyor. Ama iyi oynadık birader. Neyse arkadaşlar, kendinize bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bugün bayağı iyi oynadık. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.